Depremde evi hasar gören insanlar kime misafir olur sorusuna cevap.
Depremde eviniz hasar görürse kime misafir olacaksınız sorusunun cevabı, sokaklarda kalırız, kimseden yardım bulamayız değildir.
Herhangi bir felaket olduğunda Müslümanlar ihtiyaç içinde olanlara severek her türlü yardımı yaparlar. Evlerinin kapısı da darda kalanlara sonuna kadar açıktır. O yüzden bu sorunun cevabı mümin bir kardeşimin yanına giderim. Onlar bana yardımcı olur olmalıdır.
Müslümanlar arasında zorunlu misafirlik diye bir kavram yoktur. İhtiyaç içerisinde bulunan kardeşlerine destek olmak tüm Müslümanların üzerine bir sorumluluktur. Ve bu Müslümanlar için Allah rızasını kazanmak amacıyla zevkle yapılan bir ibadettir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birbirlerini sevmelerinde, birbirlerine acımalarında, birbirlerini esirgemelerinde müminlerin hali tıpkı bir vücut gibidir. O vücudun herhangi bir azası rahatsız olursa diğer azaları o rahatsızlığı paylaşır ve uykusuz kalır.
Bu sebeple deprem olduğunda kimsenin açta açıkta kalırım diye düşünmemesi gerekir ve herkesin Müslümanların birbirlerini koruyup kollayacağını bilmesi önemlidir. Müslümanlara bir zorluk veya sıkıntı dokunduğunda birbirlerine destek olurlar. Çünkü müminler birbirlerinin velileridir, dost ve yardımcısıdır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Müminler ancak kardeştirler.
Müminler aynı öz kardeşler arasında olduğu gibi birbirlerini koruyucu ve kollayıcıdırlar. Allah erkek olsun kadın olsun tüm müminlerin birbirinin velisi olduğunu bildirmiştir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar.
Depremde evi hasar gören Müslümanlara herkesin kapısı açıktır.
Müslümanlar deprem nedeniyle evi yıkılan ya da başka bir zorlukla karşılaşan kardeşlerine ve tüm insanlara hiç tereddütsüz yardım elini uzatırlar.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Hicret edenleri barındıranlar ve yardım edenler. İşte gerçek mümin olanlar bunlardır.
Gerektiğinde kendi yiyeceklerini, giyeceklerini, evlerini onlara sunar ve belki de kendileri ihtiyaç içerisinde kalır ama bundan dolayı en ufak bir huzursuzluk ya da sıkıntı duymazlar.
Allah, müminlerin bu güzel ahlak özelliğini şöyle açıklamıştır. Şeytandan Allah'a sığınırım.
Kendilerinde bir açıklık, ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah, kurtuluş bulanlardır.
Müslümanlar, Peygamberimizin Müslüman Müslümana zulmetmez ve onu tehlikede bırakmaz sözünün gereği olarak da sıkıntı halindeki kardeşlerinin yardımına severek koşarlar.
İşte bu sebeple deprem olursa gidecek yerimiz yok demek Kur'an ahlakına uygun değildir. Müslümanlar deprem veya başka bir felaket olduğunda bunun Allah'ın dilemesiyle gerçekleştiğinin şuuruyla Rabbim senin yarattığından razıyız ve Müslüman kardeşlerimiz vesilesiyle bizlere yardım edeceğini biliyoruz demelidir.